Merhaba. Ay yanlışlıkla
Ben canlı yayındayım şu an. Geldim. Evet, şimdi birazcık e, dolmasını bekliyorum. Herkes gelsin. Öyle başlayalım. Oo, Ata gelmiş. <laughs> Bakalım bakalım. O zaman ben biraz kahve içeyim beklerken. Hı hı hı. Oo. Merhaba. Herkese selam. Merhaba arkadaşlar. Atacığım selam şekerim. Evet, nasılsınız? Herkes nasıl? İyi mi? <laughs> En çok Ata konuşuyor şu anda grupta. Evet. Evet, herkes nasıl? İyi mi? Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ben de iyiyim. Şimdi sahneden çıktım. Canlı yayına yetiştim. Evet. Evet, herhalde e, bugün ben sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. E, sette neler oluyor? Bana sormak istediğiniz böyle çok da spesifik olmayan bazı soruları yanıtlamak istiyorum. E, ve hashtag'i vereceğim. Ben vereceğim bugün hashtag'i. O yüzden herkesin gelmesini bekliyorum herhalde ama artık başlayabilirim. Evet. Cevapları merak ediyorsunuz ama başlayayım mı artık? Ben de heyecanlıyım bakalım. O zaman artık başlıyorum. Alperen Duymaz nasıl bir kişilik sence? Yani şimdi Alperen'in... E, Alperen çok tatlı bir partner. Çok çok tatlı. Yani gözlerinin içi gülüyor. Alperen böyle biraz Çocuk gibi, küçük bir çocuk gibi ama bir o kadar da çok tatlı, iyi biri yani Alperen. Ne de aramız iyi, çok da iyi anlaşıyoruz. Alperen şu anda e, birinci ekipte. Onun yanına gideceğim ben de birazdan. Evet, başka soru varsa. Evet. Alperen birinci ekipte arkadaşlar. Çalışıyor şu an. Alperen çalışıyor şu an. Evet, başka soru var mı? Hmm. Teşekkür ederiz. Ee, ben şu an Ali abiyle bir sahne çektim. Ben ikinci ekipteyim şu an. İki ekibiz. Ayrışıyoruz arada. Arada değil, hep ayrışıyoruz. Ee, İnşallah valla. Devam eder. Altay Nirda. Ee, Altay tabii bitirdi, gitti. Ee, dizi bu akşam biliyorsunuz ki dizi var. Sarp hoş geldin. Ee, Yağmur'la şimdi şunu cevaplayayım hazır görmüşken. Yağmur'la benzerliklerim var mı? Fevriliğim, aceleciliğim, sabırsızlığım ee, benziyor. Ama onun haricinde ben daha duy- e, duygularıyla hareket eden bir insanım. Yağmur daha e, Yağmur daha mantığıyla hareket eden biri. O yüzden ayrıştığımız yerler de var ama tabii ki de aynı. Ben canlandırdığım için fiziksel olarak da benziyoruz. Hı hı. Bakayım başka neler var. Ee, aa, teşekkür ederim saçlar için. Evet. Şimdi yukarıya mı çıkayım? İzmir Çeşme'de çekiyoruz. Şu anda Çeşme'deyiz. Ya valla e, çok zorluyor. Çünkü ben ilk defa İzmir'e geldim bu arada. İlk defa İzmir'e geldim ve yaşıyor bulunuyorum şu anda. Hem çok yağmurlu, sel, rüzgar, fırtına, hortum, deprem. Yani e, inanılmaz bir üç ay oldu benim için de. Zorluyor, çok soğuk. E, kar yağmadığı için de daha da bir soğuk hissediyorsun. Ama onun haricinde insanlar çok tatlı. E, burada arkadaşlarımız çok tatlı. Öyle güzel geçiyor. Sadece hava biraz zorluyor. Ee, yeni bölümde sizi neler bekliyor? Onu akşam izleyelim. Ben hiçbir şey bu konuda spoiler vermeyeyim. Evet, İzmir böyle değilmiş. Herkes söylüyor. Buranın yerleri de söylüyor. Artık şansımıza bu yıl biraz e, bize patladı İzmir. İzmir güzeldir, evet.
Altay abiniz yok. O gitti otele artık. Ee, paydos ona. Valla İzmir'e şu anda arkadaşlarım, ailem gelemiyorlar. Malum pandemiden dolayı. Sete de hani testsiz kimse çıkmadığı için kimseyi de işte zor durumda bırakmamak adına biraz daha mesafeli geçiriyoruz bu dönemleri. Öyle. Ben de sizi çok seviyorum. Hı hı. Bakalım başka neler var. E hadi sorun bu mu? Yani birazcık zorlayın beni. <laughs> Evet. Var mı başka sorularınız arkadaşlar? O zaman ben size biraz şimdi bugünden bahsedeyim. Şimdi sahneden çıktım geldim. Ee, şimdi birinci ekibe gideceğim. Hazırlanacağım. O sırada... Ee... <laughs> At- <laughs> Ekipten en sevdiğin çocuk oyuncu kim? <laughs> Başka çocuk oyuncu yok çünkü. Mecburen Ata demek zorundayım. Mecburen en çok Ata'yı seviyorum çocuk oyuncu olarak. Sette en komik kişi kim? Ee, komik çok var bence. Yer yer hepimiz komik olabiliyoruz da bence Ali abi beni çok güldürüyor. O yüzden Ali diyebilirim. En iyi anlaştığım kişi sette. Hiç kimseyle hiçbir sorunum yok. O yüzden çok şanslıyım. Ekibimizde herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyor ve çok güzel bir arkadaşlığımız var. Ama en çok zaman geçirdiğim Funda'dır, kendisidir. O yüzden onu çok severim diyebilirim. Şöyle spesifik bir cevap vereceksem. Evet. Dizide en zorlandığın sahne. Ee, şey, fizik, fiziki olarak en zorlandığım sahne aralığın beşinde Karaburun'da denize girmekti diyebilirim. Çünkü sonrasında bir tık da rahatsızlandım. Evet. Yaşım, yaşım yirmi. Evet, Mart'ta yirmi bir olacağım. Ali Atay sette şarkı söylüyor mu? Evet. Yamo kimdir? Yamo. Funda'nın en sevdiğim özelliği ne?
Ee, Funda hem çok anaç, hem çok abla, hem çok arkadaş. Ee, hatta bazen geçenlerde şunu konuştuk. Ee, çok yoğunduk. O bir ekipteydi, ben bir ekipteydim. Böyle çok özlediğimi fark ettim ve gider gitmez sarıldım. O da çok özlemiş ve böyle bir artık şey oldu. Eksik hissediyorum onunla oynamayınca. Anne mi diyeyim, arkadaş mı diyeyim, abla mı diyeyim. Yani çok değişik bir bağımız oluştu. O yüzden Funda'yı ben çok seviyorum. Şu anda biz onu çekiyoruz. Evet. Onu çekiyoruz. Evet. Yanlış söylemiş olmayayım. dokuzu da çekiyor. Evet, biz dokuzu çekiyoruz şu an. Alperen'in en sevdiğim özelliği. Ee, Alperen'in en sevdiğim özelliği... Ee, samimi ve içten olması. Gerçek, gerçek duygularının olması. Çok gerçek. Alperen'in nasıl biri olduğunu anlattım arkadaşlar. Ben bunları anlattım. Yukarıda artık kaydedeceğim. Bunu izlersiniz. Tekrar. En sevdiğim bölümü mü sordunuz? Benim en sevdiğim bölüm, bütün bölümleri çok seviyorum. Ama e, dört, beş, altı diye bir üç bölüm kendimce ben sevdiğim bölümlerdi. Kendimde en sevmediğim özellik Hafsa. Hafsa çok sabırsız. Ee, hemen her şey hemen olsun istiyorum. Böyle hani hayır yani bir bitki meyve bile olsun beş ayda olgunlaşması gerekiyorsa, beş ayda olması gerekiyorsa hayır hemen hemen olmalı. Bu aceleciliğimi sevmiyorum. Yalan söyledim. Niye yalan söyledim ya? Bir daha anlatayım. Alperen kim? Ben bunları anlattım. Sevgilim var. Evet. İyiyim. Kahvemi içiyorum. Vallahi. Hmm. E hadi biraz soru sorun, zorlayın beni. Ya iki karakterim de farklıydı. Biri daha içine dönük, daha duygularını, yani duygusal olarak biri duygusal bakan bir karakterdi. Biri bu şu an canlandırdığım karakter mantıkları mantığıyla hareket ediyor. Erdem de çok tatlı. Erdem'le de aramız çok iyi. Çok iyi anlaşıyoruz. Neden oyunculuk? Yani bunun bir cevabı yani bence yok. Bunun bir cevabı yok. Yapmak istersin, içinden gelir. Ve hayallerin, hedeflerin vardır. Bunun için uğraşırsın yani. Arif abicim hoş geldin bu arada.
Vallahi bir selfie de verdik arkadaşlar. Ben bunu da yaptım. Evet. Planlıyorum, evet. Neden? En çok hangi rengi seviyorum? Ee, bilmiyorum. Ben her rengi çok severim. Fosforlu renkleri de çok severim. Ee, uçan tekmenin kamera arkası nasıldı? Valla aynısıydı. Ya, kamera arkasında da bayağı Alperen'e tak tak yapıştırdım biraz. Evet, bölüme ne kadar var? Saat altı buçuk. Çok az kaldı bölüme. Ee, ben de sizi çok seviyorum. Çok tatlısınız. Şu an çok mutlu oldum böyle gelmenize. Hafsanur Akgün gibi birine aşık olabilir mi? Aşk kişiyi seçmez bence. Aşk gelir ve olur. Ne okumayı düşünüyorum? Ee, psikoloji okumak istiyorum. Gülmekten çekemediğiniz bir sahne var mı? Gülmekten çekemediğimiz sahne çok oluyor. Sahne arasında çok gülme krizi geliyor. Yani ama çekiyoruz. Elinde sonunda onları çekmek zorundayız. Çünkü siz izleyin diye çekmek zorundayız. Twitter'a gel. Bu arada Twitter demişken e, ben hep Twitter'dayım. Çok aktifim. Sürekli bakıyorum ne yazmışsınız. Bölümden sonra da bakmıyorum. Bölüm esnasında anlık anlık sahnelere ne demişsiniz hepsini okuyorum ve ben çok mutlu oluyorum. İçinde olmayı da, sizleri okumayı, arada sırada dönmeyi de çok seviyorum. İçinizde olmayı seviyorum. Balkanlara da selam o zaman. Final olmayacak. Şu anda öyle bir şey yok yani. Final yok. Ne güzel gidiyor arkadaşlar dizimiz. Arapça konuşamıyorum. Bir bölüm yaklaşık olarak biz beş günde çekiyoruz bölümleri. Yani değişiyor. Teşekkür ederim. Sağlığa sürsün. Sürsün mü? Sürsün. Hey, boyum. Boyum bir altmış sekiz. İzmir'de yaşamak e, vallahi çok keyifli. E, çünkü İstanbul'da çok trafik var. Yani set saatin yedi ise evden net artık beş buçukta beşte iki saat önce çıkman gerekiyor ve bir e, oyuncu için ya da çok yorulan bir insan için iki saatinin sadece yolda geçiyor olması e, çok üzücü. Ve şu anda bize her yer on beş dakika. O yüzden çok mutluyum. İstanbul'a en son gittiğimde o kadar kalabalık ve o kadar trafik vardı ki böyle oldum ve e, Dedim iyi ki İzmir. Ama tabii bazı kötü yanları da var. Çünkü sevdiğimiz herkesten uzağız. Bu bizi demoralize ediyor yani. Özleşmek zor. Yukarıda bir şeyler kaçırdım sanki. Birazcık oralara gideyim. Kilomu söylemeyeyim. Ee, İz- İzmir'de gezmeye vaktim olmadı. Hatta ben ilk defa üç aydır ilk defa iki gün repoda İzmir'de kaldım ve e, daha yeni şey hissettim. Ah, İzmir'deyim mi? Ve kendimi evimde yeni ait hissettim. İlk defa işte çıplak ayaklara bastım falan. Ben birazcık böyle takıntılıyım. Basamıyordum falan. Daha yeni buranın benim olduğunu hissettim ve bastım. O bana kendimi buraya ait hissettirdi. O yüzden çok mutluyum. Bu hafta güzel geçti o yüzden. Çünkü çok yoğunum ve gezmeye zamanım olmadı İzmir'de henüz. Hiç takoz kullanmadım bu arada. otuz beş kilo değilim, yapmayın, o kadar zayıf değilim. Dizi sekizde başlıyor. Fox Türkiye'den sorular var. Hiç görmedim Fox Türkiye'nin sorularını. Fox'un sorularını var mı? Yeah, dünyayı, dünyayı gezmek isterim. Hmm. Yağmur olmak nasıl bir duygu? Ee, güzel bir duygu. Yani her karakter olmak çok güzel bir duygu. Çünkü kendimde olmayan ya da bende azıcık olan ama o duygunun nasıl bir şey olduğunu yaşayabildiğim bir alanda iş yapıyorum. O yüzden çok heyecanlı, çok şanslıyım. Günde ortalama değişiyor yani. Ama yoğunum ben şu anda, arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız biraz yoğunuz. Kaan'ı mı seçerdim, Akgün'ü mü? Yani şimdi Kaan'la Yağmur'un ilişkisi biraz şöyle. Dört yıldır her şeyin alışageldiği, düzenli ve kendine aşık sandığı bir ilişkisi var. Çocukluğundan gelen. Akgün de daha önce hiç görmediği, daha önce hiç öyle bir karakterle karşılaşmadığı, e, onun için daha sürpriz bir insan Akgün. Şimdi Yağmur hangisini seçer? Demeyeyim, bakacağız. Seçecek mi bilmiyoruz. Ezber yapmak aslında zor fakat artık bu işimiz olduğu için günde yirmi sayfa en az ezberliyorsun ve o yüzden artık ezber yeteneğin de gelişiyor, zorlanmıyorsun yani.
Ne? Sence işinde ve özelinde çok kıskanç mısın? Ben çok, ben çok, ben kıskanç bir insan değilim. Hiç değilimdir hatta. <laughs> Diyorum. Değilim, kıskanç bir insan değilim. Dizide okul sahneleri olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü okul sonuçlarımız açıklandı. Ee, okula da gideriz. Yere girdim. Evet. Dizi başladığından beri İstanbul'a gittim. Beş defa, altı defa gittim. Fırsat buldukça gittim. Ama şöyle oluyor. Şimdi İstanbul'a gitmeyi tercih edersem yorgun dönmeyi seçmiş oluyorum. Ee, genelde de bunu yapıyorum. Ama ne kadar yorgun da dönsem İstanbul'a gitmek e, bütün bazı yükleri alıyor yani. İyi. O yüzden gidebilirim. Ne? Karavanda değişen abla, karavanda değişen var mı? Anlamadım bu soruyu. Vallahi gitsin Alperen. Bir Akgün bir okula gitsin. Dizi İstanbul'a gelecek mi? Ee, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Birlikte hareket etmek istediğiniz or- ortak kim? Özel hayatım tabii ki de o benim kişisel hayatım. O, o benim özelimdir. Tutmak isterim gizli. Gizli gizlediğim bir şey yok. Fakat Alperen burada değil. Alperen birinci ekipte. Size senaryoyu okuyayım mı? <laughs> Falan diyormuş. Finali söyleyeyim mi size, yeni bölümün finalini ister misiniz? <laughs> Fox kapatıyormuş. Set ortamı çok güzel, çok keyifli. Vallahi güzel. Şöyle size göstereyim isterseniz biraz. Bir saniye şöyle birazcık göstereyim. Bakın. Kızlar bir selam yollayın. <laughs> İşte set ortamı böyle. Karavanlar. Canlı yayın. <laughs> İzliyor musunuz? <laughs> Tamam. İşte. <laughs> İşte. Tamam. <laughs> Onlar da izliyorlarmış canlarım benim. Çok tatlı ya. Ekip arkadaşlarımız, saç makyaj, herkes çok tatlı. O yüzden çok şanslıyım burada. E, hiç zorlanmadım. Başta hiç alışmadığım, görmediğim insanlar, bilmediğim insanlar olduğu için bir tabii ki de alışma evresi oldu ama onun haricinde şu anda ekip olarak da hocalarımız da çok tatlı. O yüzden daha <laughs> Ay o sırada bir şeyler kaçırdım mı bakayım. Biraz. Ee, Akgün'le ne zaman sevgili olacağız? Ee, favori yemeğim nedir? Bunu cevaplayayım. Favori yemeğim ee, çok şey. Çok şey çok çok severim. Sadece domates çorbasını içemem. Onun dışında her şeyi severim. Yağmur'da sevmediğim özelliği söyledim. Teşekkür ederim. <laughs> Biri çok güzel gülüyor. <laughs> Ee, sesim kısık değil. Kısıldığı bir bölüm oldu ama benim ses tonum bu yani. Hamburger, hamburger yiyorum. Ee, kitap okuyorum. Sevgilim var. Ee, bir kere ben yirmi beş saat çalışmıştım. Ee, o çok, bu set değil. Daha önceki bir setimde yirmi beş saat çalışmıştım ve çok yorucuydu. Ertesi gün rap olduğu için dedim Hafsa dayan, dayan. Ama e, öyle de işte şey.
Hafsa Hanım setiniz hazır. Sizi alacağım.
Ya hayır, ben burayı çok seviyorum. <laughs> Ya beni almak istiyor.
Almak zorundayım.
Gelmeyeyim ya.
Çok özür dilerim.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Tamam o zaman e, geldiğiniz için e, işini biliyor.
Evet.
Evet Uğur'cum canım. Bana Uğur bu arada şunu da demeden geçmeyeyim. Uğur bana çok güzel saçlar yapıyor. O yüzden Uğur'a teşekkür ediyorum buradan. Ne ne ne. Tamam. <laughs> Tamam ben burayı çok seviyorum. <laughs> Valla ben sorun dediğimde sormadınız. Şimdi beni almak zorundalar arkadaşlar. Birinci ekibe gidip değişmem gerekiyor. Ee, o yüzden hepinize çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Ee, hemen unutmadan ee, hashtag'i söyleyeyim. Ben unuttum mu acaba? Hashtag hashtag Ay şimdi yanlış bir şey söyleyeyim. Bir saniye. Söylemediler. Böyle şikayetteyim şu anda. Hashtag ne?
Bulamadım.
Hashtag, hashtag öğrenin ben söyleyeceğim. Hatırlıyorum ama şimdi ne yanlış söylemek istemiyorum. Hashtag bulamadım ya. Böyle çıkılır mı canlı yayına ya? Hashtag ne?
Sonra yazalım.
Hayır siz söylemeyin ama. Tamam geldi hashtag. Tamam sakin. Hashtag beni affet arkadaşlar. Ee, bu akşamki beni affet hashtag ile olan bütün e, yazılarınızı ben okuyacağım. Zaten hep okuyorum. Ama e, bugün özellikle bekliyorum hashtaglerinizi. Şimdi kapatabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bunu nasıl kapat? İlk defa nasıl kapatacağım canlı yayını?
Canlı çıkış yere.
Çıkış çarpı. Görüşürüz.